Herkese selam arkadaşlar. G T A Vice büyük görev paketinde yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz son bölümlerde aksiyon çok arttı. Öncelikle askeriye girdik. Hunter çaldık, patlattık, biraz da hileyle çaldık hem de. Daha sonrasında da Hillary ile görevler yaptık ve Pay 'n' Spray'in sahibinin Hillary olduğunu öğrendik. Hikayeye de bazı katkıları oluyor artık oyunun. Ve eski dostlara dönüşler yapıyoruz. Farklı görevler yapıyoruz. Şimdi V R A C V görevi var. Ona doğru geldim. Görevimiz adı Bombardment, yani bombardıman görevi. Marcus beni dışarıda bekliyormuş. Şimdi Marcus'a doğru gideceğim. Ve helikopter sesi geliyor. Helikoptere Marcus'la beraber bineceğim. Marcus daha önceki görevde kurtardığımız bir eleman vardı bir Irak'tan. O diye hatırlıyorum. Ocean plajına, okyanus plajına gideceğiz. Kameranı al ve biraz fotoğraf çek yolda diyor. Benim gözetleme yapmamı istiyor sanırım bu görevde. O sürecek. Ben de bol bol fotoğraf çekeceğim. Bakalım, enteresan. Daha önce yapılmamış, daha önce G T A Vice'de olmayan bir mekaniği daha oyuna katmışlar. Fotoğraf çekme vardı ama böyle he, sürüşü geçmek için basabilirsin herhangi bir şey dedi. Bastım ama böyle uçağın içinde yoktu. Karanlık klan, karanlık o ekip diyelim. Burayı izliyormuş. O yüzden yerde gideceğiz dedi. Okey, uçak artık bizim. Ama birileri geliyor. Hala yapmamız gereken bir şeyler var. Bomba yüklüymüş bu araç. Ve havadayken ben sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Dodo sanırım bu. Yanılmıyorsam. Hızlan ve yavaş bir şekilde kalk diyor. Yani smoothly, akıcı bir şekilde kalk diyor. Basıyorum W'ye ama çok da kalkacağız gibi durmuyor. Ve sonunda kalktı arkadaşlar. Biraz dalgalardan kurtulup hani düz bir yolda, dalgasız bir yolda gitmemiz lazımmış. Dalgalar bizi yavaşlatıyormuş. Şimdi dalgaları yemeyince araç kendine geldi ve yukarıya doğru kalktı. Artık görevimize başlayabiliriz. Ocean Beach'te o efsanevi otelimizin önünden geçerek hedeflerimize doğru ilerleyeceğiz. Uçağımızın herhangi bir şeyini görmüyorum. Bak, karanlık klanın araçları buradaymış. Uçağımızın herhangi bir hani bataryası, bir yakıtını görmüyoruz. Yeter ki düşmeyelim, yeter ki ölmeyelim. Önemli olan o. Birkaçını vurdum. Biraz hasar alsak da. Batarya sıkıntımız olmadığı için biraz daha dıştan dönebiliriz. Çok güzel attım bunu bu arada. Bir soldan bir sağdan mı atıyor diye düşünüyorum. Tek tek atıyorum ben ama belki daha fazla atabiliyoruzdur. Aa, daha fazla atabiliyoruz arkadaşlar. Öyle tekli atmama gerek yok. Bombardıman diyor ya harbi görevin adında. Harbi bombardıman yapabiliyorsun. Şimdi üstlerinden geçerken çatır çatır ateşleyelim.
Bayağı bıraktım. Son iki tane kaldı. Onları da şimdi halledeceğim. Bu arada videoyu beğeniyorsanız bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Evet, hepsi gitti. Şimdi yeni hedefler işaretlendi. Dark Clan, karanlık klan görevleri başladı. Enteresan. Bayağı bombaladım bu arada. İlla ki birkaç tanesini yemiş olması lazımdı ama yememişler. Buradan bıraktım havadan. Belki denk gelir, biraz da havadan bırakayım dedim. Vallahi gelmiş. Şurayı biraz da bombalayalım. Burada da bayağı varlar. Çok güzel görev yapmışlar bu arada. Çok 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 hoşuma gitti. Oo, hepsi tek seferde indi. Harika görev. Şu ana kadar ki en eğlenceli görev şüphesiz bu. Modda oynadığım en güzel görev şu ana kadar bu. İlk defa G T A Vice'de böyle bombardıman yapma şansı tanıdı oyun bize. Onu da patlattım diye düşünüyorum. Çok güzel. Oo, bak bu çok tehlikeli. Yolcu otobüsünü patlatma diyor. Daha fazla kurbana ihtiyacımız yok diyor. Yani araçları patlatacağım ama yolcu otobüsünü patlatmadan onları patlatacağım. Bu çok tehlikeli olacak. Yolcu otobüsüne yakınken dikkat etmem lazım. Bakalım hiç patladı mı? Bir tane patladı. Bir tane blink sesini duyduk. Düz gelmem lazım onlara doğru ki rahatça patlatalım. Bayağı bıraktık. Güzel sesleri de duyuyoruz. Şuna şöyle gelelim. Oo, shotgun mu sniper mı? Garip bir araçla, garip, garip bir silahla, pardon, araç ne? Garip bir silahla sıkıldı bana. Çok fena da sıkıyorlar. Yolcu otobüsünü patlatacağım mı diye de korkuyorum her seferinde. Onu patlattım bence şu an. Çok iyi. Tek bir tane kaldı. Yolcu otobüsü patlamadan şunu da patlatırsam, ki ben böyle uçak görevlerini çok severim biliyorsunuz. Patlamadı. Çok onlara yanaşmayayım. Şöyle biraz daha kıyıdan geleyim. Çünkü yaklaştığımda çok fena sıkıyorlar bana. Biraz daha denize doğru gittim. Şimdi kıyıdan direkt bölgeye doğru gideceğim.
Bir tane bıraktım sadece galiba. Çözer mi dedim, çözmedi. Bu da son olacak arkadaşlar. Şimdi çözüyorum. Otobüsü patlatmayalım. Şöyle bombardımanımızı yapalım. Ve bitti. Oo, dokuz. Pardon, dokuz nereden çıktı? dört tane daha hedef varmış. Saat dokuz, oraya gitti gözüm. dört tane daha hedef varmış. Bu sefer golf alanındaymış. Golf alanına süreceğim. Ben kesin bu sondur dedim ve rahatlamıştım ama şu an uçağımın, yani bu artık aracı uçak mı dersiniz ne dersiniz? Deniz aracının canı da bayağı azaldı. Eğer böyle gidersek fail olabiliriz. Hiç checkpoint aldı mı bilmiyorum görev sırasında. Görev çok eğlenceliydi ama uzun bir görev. Tekrardan faillemek istemem. O yüzden çok dikkatli olmak gerek. Bayağı bir bıraktım. Biri patlatmıştır. Okey. Ya acımamak lazım sıfıra. O kadar çok bombamız var ki. Geçerken bam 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 bam. İlla ki biri denk gelir kafasıyla. Bakın illa ki biri denk geliyor gerçekten. Görevin amacı bu zaten. Oyun sana diyor ki ben sana sınırsız bomba verdim kardeşim. Sen niye bir tane atıyorsun? Canın istediği kadar bas düğmeye diyor. Hiçbiri denk geldi mi bilmiyorum. Diğerine geçtim direkt. Hareket halindeler farkındaysanız. O yüzden patlatması çok da kolay olmuyor. Ve herhalde bu sonuncudur. Aracımda birazcık can azalması var ama şu ana kadar çok güzel oynadığımızı düşünüyorum. Çok eğlenceli bir görev. Ve artık diyor ki bu yeterli. Hadi beni ofise geri götür. Hadi ofise uçalım. Aracımız çok hızlıydı. sekiz tane bombardıman, sekiz tane füze koymuşlar. Ve inanılmaz güzel, inanılmaz eğlenceli bir görevdi. Ben kötü olduğumu söylüyorum biliyorsunuz. Bazen kötü görev oluyor. Diyorum ki bu görev on üzerinden iki idi, üçtü. Ama bu öyle bir görev değildi. Bu on üzerinden on bir görevdi bence. Paramı verdi. See you later Tommy diyor. Görüşürüz Tommy dedi ve bana direkt burada tamam dedi. Senle işim bitti. Ben de buraya park edip V görevine hemen geçebilirim yandan. Çok da güzel oldu. Şurada hatta silahlar vardı diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Gizli paket varmış. Gözüme bir şey çarptığını hatırlıyorum ama şeymiş. Hemen şuradan koşacağım ve tekrardan göreve gireceğim. Göre, yani bu büyük görev paketini de bayağı ilerlettik artık. Yavaştan sonlara doğru geliyor muyuz diye düşünüyorum. Bu arada sarı V görevi açıldı. Genelde o görevde ne yapar? Kübalılarla beraber Haitililer, Haitililerle beraber Kübalıları öldürme falan görevleri oluyor. Ona da gideriz ama buraya yakınken ve görev bu kadar güzelken bir tane daha güzel görev atar belki. Direkt Wolf in Sheep's Clothing. O koyun kıyafetindeki kurt diyor. Yani polis kıyafeti giyip bir şeyler yapacağız herhalde. Part birmiş bu. Koyun kıyafeti giymiş kurt gibi bir şey. Güzel bir görev başlığı olmuş. Polis harekete geçti. Polisin aracını ve üniformasını alman lazım. Silah kullanma. Bu sayede üniformaya zarar gelmez diyor. Silah kullanmadan polisin kıyafetini giymem lazım. Polisin kıyafetini almam lazım. Hemen şuradan gidelim. Bir tane araç bulalım kendimize. Ama bu araç değil. Landstalker benim için araç değil. Landstalker benim için bir işkence aracı. Buradan hemen şeyi alabilirim. Definitive Edition'da izlediyseniz bir hataya düşmüştüm. Burada cam olduğunu fark etmiyorum. Ve cam bile yapmamışlar falan diye dalga geçiyorum. Sonra bir bakıyorum, yürümeye çalışıyorum, giremiyordum. Definitive Edition biraz daha güzel çıksaydı çok daha fazla oynayabilirdim ama. O yumruklarını öldür diyor. Maalesef olmadı. Şimdi polisi dışarıya çıkartacağız. Yumruğa geçeyim.
Sorry about this.
Polisi dışarıya çıkarttım. Hemen ineyim ki beni indirmesin. Yumruklarımla indirmemi istiyor. Bu kolay. Bunda sıkıntı yok. En güzel taktik şu. Bir tane tekmeyi koydun. Ve aldık kıyafeti. Şimdi polis üniformasını laundry'e götür diyor. Ve polis aracını da git mekana bırak diyor. Sanırım kendimizi polislerden kurtarmak için mi yapıyoruz bunu? Anlayacağım. Henüz burayı anlayamadım. Polis aracını şöyle kenara bırakıyoruz. Burası da kullanılmayan güzel bir mekandı. Ve kullanmayı sağlamış oldu oyun bize. Aracı burada bıraktım. Okey. Şimdi ne yapacağım? O pembe noktaya mı gideceğim? Kendime bir spor aracı, Allah, siparişi vereyim.
Leave me alone, mister.
Aracım geliyor. Aracım gelmeden ölür müyüm? Bu bir soru işareti. Bak ilk defa böyle bir şey yaptık bu arada. Görev sırasında kendime araç siparişi verdim ve olay yerinden kaçtım. Böylece bu mekaniğin de ne kadar işe yarayabilecek bir mekanik olduğunu, ne kadar güzel bir şey olduğunu öğrenmiş olduk. Beni nereye gönderecek şimdi? Diğer pembe nokta ne? Bir laundry maundry, kuru temizleme gibi bir şey yazdı ama onun amacını anlayamadım. Polis kıyafetlerini yıkatmak için mi? Acaba polisi vurduk ya. Yani oyun içerisinde. Amerikan polislerini. Herhalde onunla alakalı bir, bir yıkatma işimiz var burada. Şimdi laundry'e geldik.
Girdim içeriye. Kıyafetleri herhalde yıkamaya attım. Ve yıkamadan alacağız. Yani bu daha birinciydi zaten. Part bir yazıyordu. Aa, aracım gitti. Dolandırıldım lan, saniyede beş bin dolar falan vermiş olduk. Muhtemelen bu şey görevi oldu. Başlangıcı oldu. Ve Top Fan görevi açık. Sarı V açık. Bizim V görevi açık. Arda arda yapabileceğimiz çok güzel görevler var. on beş dakikalık bir video olmuş neredeyse. Bugün kısa bir bölüm olsun. Çünkü hareketler çok güzel. Yaşanabilecek olaylar çok güzel. Diğer bölümde de böyle full aksiyonlu, full güzel girelim. on beş dakikalık bir video olsun bugün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benim tadı damağımda kaldı bu bölümün. Umarım sizlerin de damağında kalmıştır. Görüşmek üzere, diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.